Sarhoş bir adam eve giderken yerde bir bakıyor, çamurun içinde pislenmiş bir vaziyette bir kağıt, üzerinde besmele yazıyor. Görünce içi sızlıyor. Çıkartıyor, çamurlarını siliyor, öpüyor, temizliyor, güzel kokular sürüyor ve evin duvarına asıyor. Ve bu zatın adı Bişri Hafi. O gece alim ve veli bir zat var. O da rüyada şöyle bir şey görüyor. Git Bişre söyle. İsmimi temizlediğin gibi seni temizlerim. İsmi büyük tuttuğun gibi seni büyütürüm. İzzetime yemin ederim ki senin ismini dünyada ve ahirette temiz ve güzel eylerim dendi. Bu rüya üç defa tekrar ediyor ve o zat gidiyor Bişri Hafi'yi arıyor. Nerede buluyor onu biliyor musunuz? Meyhanede buluyor. Diyor ki sana önemli bir haberim var. Bişri Hafi diyor ki kimden haber vereceksin? Sana Allahu Teala'dan haber vereceğim deyince ağlamaya başlıyor. Diyor ki bana kızıyor mu? Şiddetli azap mı yapacak bana diyor. Rüyayı dinleyince öyle bir coşuyor ki. Ey arkadaşlarım diyor. Beni çağırdılar. Bundan sonra bir daha beni buralarda göremeyeceksiniz diyor ve oradan çıkıyor. Tövbe ediyor. Tabi bu hikayeden şöyle bir sonuç çıkmıyor. Aa demek ki küçük şeylerde de cennete girilebiliyor. Bizim evde de Kur'an-ı Kerim asılı. Tamam, bu sonuç çıkmıyor. Zaten bu zat bundan sonraki hayatında bir veli olacak şekilde bir hayat yaşıyor. Buradan şu mesaj çıkıyor. Ya bunun sevabı küçük, bu ufak bir şey deme. ALLAH'ın rızasının nerede olduğu belli olmaz.